Aferin oğlum. Ye orada yemeğini. Bak orada Ökkeş. Ökkeş çık yukarıda. Ökkeş. Ökkeş. Oğlum bak yukarıda yemek. Aferin Ökkeş. Ye yemeğini oğlum. Aferin Ökkeş. Hadi Ökkeş gel yemeğini ye. Hadi oğlum. Aferin Ökkeş'ime benim. Aferin oğlum, ye yemeğini. Tamam, ye yemeğini, kaçma. Gel oğlum. Hadi gel. Aferin oğlum, ye yemeğini. Tamam, ye yemeğini. Kimse rahatsız etmez, ye yemeğini. Ye. Tamam ye. Döktün sen, ye onu. Ökkeş. Hadi Ökkeş. Gel Ökkeş, kaçma. Gel. Gel. Aferin oğlum. Ye yemeğini. Devam et. Aferin. Aferin oğlum. Tilkim her akşam geliyor.